Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, çok güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimiz oldukça güzel ve gösterişli bir model. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu bebe yünü, kartopu baby on. İpimizin numarası bu şekilde. Krem rengi oldukça güzel, orta kalınlıkta bir ip kullanacağım modeli anlatırken sizlere arkadaşlar. E, modelimiz yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben kamera arkasında ilmeklerimi attım. Vaktinizi almak istemediğim için. iki sıra lastik örgü ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. E, şimdi modelime geçmeden önce e, hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Modelimiz yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Şimdi hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzde ve ilk sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ters ördüm. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, beş düz. İpi bana doğru aldım. iki ters. bir, iki. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı ön yüzden tamamladım. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada iki düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. beş ters. Yani ilmekleri tersleri ters, düzleri düz şeklinde gördüğüm şekilde örüyorum. beş ters, iki düz. beş ters, iki düz. Arka yüzde ve ikinci sırada tersleri ters, düzleri düz şeklinde ördük, sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. Ve yine beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek ters, Ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sırayı ön yüzden tamamladım. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Burada modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz ilmeklerimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. Şimdi burada beş tane ters ilmeğimiz var. Bu beş tane ters ilmeklerimizin arasında, her birinin arasında birer defa artırma yapacağız. Şöyle, şimdi ters ilmeğimi örmeden önce ipimi doladım, artırdım, bir ters ördüm. Yine ipimi doladım, artırmamı yaptım, bir ters ördüm, artırdım, bir ters ördüm, artırdım, bir ters ördüm ve son kez artırdım ve ters ilmeğimi ördüm. Her ters ilmeğimizin arasında bir ilmek artırmış olduk. Şimdi iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir, iki. İpi bana doğru aldım. Yine beş tane ters ilmeğimizin olduğu kısma geldik. Yine önce ipimi doladım, artırmamı yaptım, bir ters ördüm. Yine artırdım, ikinci tersimi ördüm, artırdım, üçüncü ters ilmeğimi ördüm, artırdım, dördüncü ters ilmeğimi ördüm, artırdım ve beşinci ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım, iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde beşinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada beş tane düz ilmeğimiz var ve aralarında artırma yaptığımız ilmeklerimiz var. Şimdi bu ar-, e, doladığım ilmekleri şişimden çıkararak diğer ilmeklerimi sağ şişime takıyorum. Doladığım ilmekleri şişimden bırakıyorum. Şimdi burada beş tane ilmeğimiz var. Bunları sol şişime tekrar takıyorum. Öncesinde iki ters ilmekten sonra burada bir artırma yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bu beş tane ilmeği beşini birlikte şöyle örüyorum. Şişimden çıkarmadan ipimi doladım. Tekrar bir artırma yaptım ve bir kez daha beş ilmeği örüyorum. Ve şişimden bırakıyorum. Şimdi burada bir doladığım ilmek, üç de ördüğüm ilmek. Şimdi tekrar ne oldu? dört oldu sayımız. beşe tamamlamak için tekrar burada artırma yapıyorum ve ilmek sayımızı beşe tamamlamış oluyorum. iki tane aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Burada yine ilmek sayımız beş oldu arkadaşlar. Tekrar şimdi burada ipimi dolayarak artırmamı yapıyorum ve burada doladığım ilmeklerimi şişimden çıkararak bırakıyorum bunları. İlmeklerimi açıyorum. Bu beş ilmeğimi sol şişime geri takıyorum Burada ipimi dolamıştım, artırmamı yapmıştım. beş ilmeği şişime takıyorum. Hepsini birlikte örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım, artırmamı yaptım. Tekrar örüyorum. Doladığım ilmek ve buradaki beş ilmekten elde ettiğim üç ilmekle birlikte dört ilmeğimiz var burada. Tekrar burada bir artırma yaparak ilmek sayımı beşe tamamlamış oluyorum. Ve iki ters örerek beşinci sırayı ön yüzden tamamlıyorum. Yine ilmek sayımız bakın iki, dört, beş ilmeğe tamamlanmış oldu. Şimdi arka yüzde altıncı sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum ve beş ilmek ters. Doladığım ilmeklerde dahil olmak üzere beş ilmek ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Yine beş tane ters örüyorum ve iki tane düz örüyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. Modelimizi bir kez kurduk ama çok anlaşılmıyor şu an tabi. Bir kez daha birlikte kuralım, daha da anlaşılır olacaktır arkadaşlar. Şimdi tekrar alt sıradan başlayarak modelimizi takip edeceğiz arkadaşlar. Birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. Ee, kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters örüyorum. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar iki ilmek ters. bir, iki, beş ilmek düz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. Ön yüzdeyiz ve beş, şey, birinci sıradayız. beş düz ördüm, iki ters ve kenar ilmeğimi örüp ilk sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters. Yani ilmekleri düzleri düz, tersleri ters şeklinde örüyorum. iki ilmek düz, beş ilmek ters. Evet, arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Üçüncü sıradayım arkadaşlar. Yine iki ters, beş ilmek düz örüyorum üçüncü sırada.
iki ters, beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp üçüncü sırayı ön yüzden tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Burada modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şimdi burada beş tane ters ilmeğimiz var. Bunların her birinin arasında yine artırmalar yapacağız. İpimi doladım. İlk artırmamı yapıyorum. Bir ters. Artırdım. İkinci ters ilmeğim. Artırdım. Üçüncü ters ilmeğim. Artırdım. Dördüncü ters ilmeğim. Artırdım. Beşinci ters ilmeğimi ördüm. Her bir ters ilmeğimizin arasında bir ilmek artırmış olduk. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım ve artırmamı yaptım. Bir ters ördüm, artırdım, ters ördüm, tekrar artırdım, bir ters ördüm, artırdım, ördüm, artırdım ve son kez ters ilmeğimi ördüm. Yine artırmalarımızı yapmış olduk. İki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden dördüncü sırayı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada yine doladığımız ilmekleri şişimden bırakarak ilmeklerimi açıyorum. İlmeklerimi açtım ve beş ilmeğimi sol şişime takıyorum. Şimdi burada ipimi dolayarak bir artırma yapıyorum ve bu açtığım beş düz ilmeğimin hepsini birlikte şişime alarak örüyorum. Ördüm ve şişimden çıkarmadım ilmeğimi, bir kez daha doladım, artırmamı yaptım ve bu beş ilmeğimi birlikte tekrar ördüm. Doladığım ilmek ve beş ilmekten çıkardığım üç ilmekle burası dört ilmek oldu. Şimdi burada bir kez daha da artırma yaparak yine buradaki olması gereken sayımız olan ilmek sayımızı beşe çıkarmış olduk. Ve iki tane aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine buradaki ilmeklerimizin arasında artırdığımız ilmekleri şişimden bırakarak ilmeklerimi açıyorum. beş ilmeğimi sol şişime tekrar taktım. Burada iki tersten sonra bir artırma yapıyorum. İpimi doladım. beş ilmeğimi birlikte bir kez ördüm. İlmeğimi çıkarmadan şişimden ipimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir kez daha ördüm. Ve burada şimdi dediğim gibi dört ilmeğimiz olmuş oldu. Şurada bir artırma da yaptık mı olması gereken sayımız olan beşe ulaşmış oluyoruz.
İpimi doladım, artırmamı yaptım. İki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden sıramı beşinci sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi arka yüzde ve altıncı sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters. iki düz beş ters şeklinde altıncı sıramızı tamamlayacağız. Ve bu bizim son sıramız. Böylece modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz bu sıranın tamamlanmasıyla birlikte. iki düz beş ters. Doladığım ilmeklerimi de ters örüyorum. altı sırada bir kendini tekrarlayan bir model arkadaşlar. Oldukça da güzel bir model. Sıramı tamamladım. Bakın modelimizi iki kez kurmuş olduk. Bakın iyice belirginleşti artık modelimiz. Ben kamera arkasında daha büyük bir parçada da örmüştüm arkadaşlar. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. altı sıradan oluşan bir model. Arka yüzden modelimizin görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bu da birlikte ördüğümüz krem rengiyle ördüğümüz parça. Krem rengine de çok yakıştı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, her şey yapabiliriz. Yetişkin örgülerinde de, çocuk örgülerinde de, bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yeleklerde, hırkalarda, e, çocuk yeleklerinde, anne yeleklerinde, süveterlerde, e, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Sizin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.